Habibi ya habibi ya habibi Merhaba hoş geldiniz sergiye ee, öncelikle biraz e, bir iki cümleyle biraz sanat nedir, sanatçı nedir onu biraz e, ifade edeyim sizlere. Ee, sanat evrensel bir olum. Zaten hayatın kendisi sanattır. Biz de bunun e, içinde yer alıyoruz. E, topluma e, biraz e, amacımız mesaj vermek, güzellikleri paylaşmaktır. Ee, sanatçı yaşadığı olayları etrafında yaşanan olayları, dünya görüşünü sentezleyerek e, inceler e, araştırır, bunları beyin sülgecinden geçirerek e, tuvaline yansıtır e, özgün bir eser üretir. Bu özgün ürettiği eser tektir tek olması e, gerekir e, sanat eserinin e, Balıkesir'den geldim bu ee, çalışmaları e, Antalya'daki e, izleyicilerle paylaşmak üzere. E, resimlerin ana konusu su damlasının okyanusa yolculuğu. yolculuğu. E, biliyorsunuz bir damla hayat demektir, yaşamın özüdür. E, bir damla o konusa aşıktır, bu aşkına ulaşabilmek için. E, zaman zaman form değiştirir, akar, durur. E, şekilden şekile gelir. E, bu bir yolculuktur, sonsuz bir yolculuk. Bu yolculuğun içerisine çalışkan, paylaşan, bilim inancı yaşam formunda alarak e, beraber devam ediyoruz. E, bu yolculuğun içerisinde bazen resmin içindeyim, bazen dışındayım. İzleyici bunu fark eder ya da fark etmeyebilir. Ama bir, bütün olarak bu yolculukta karınca ve su o e, dolu yol, yol aldık. Sonsa doğru e, bir hayat serüven, serüveninde devam ediyoruz. Ya bu resme bakınca böyle içim açılıyor sanki. Böyle bütün renkler karışmış ya çok can alıcı duruyor. Koşturuyor, ya. Ben çok beğendim <laughs> Teşekkür ederim. var Bir Tabii ki. Yaşam özü, yaşamın kendisi Bir damla nasıl bir delil yaşar? Yani, Büyüğe doğru, konusunda doğru yolculuktan benden değişim, gelişim, gelişim, büyüğüm, büyümesin yolculuk. Bu yolculuk sırasında da kendisine ilişkinin üzerinde bir yaşam aldı. Beraber yolculuk yaptı. Yani damla bizim hayatımızın özüzü zaten. Yaşadıklar bu resmi biraz farklı çalıştım. Burada e, merhamet dövüsü biraz ön, ön planlı. E, merhamet ateşi her annenin yüreğinde yanar. Anneler yüreği için. Bu resimde savaşa hayır cümlesini kullanmak istiyorum. Ee, savaşlar asla olmasın. Ee, Annelerin, insanların yüreği yatmasın. Sergimiz 6 Mayıs'ta açıldı. 20 Büne kadar devam edecektir. İzleyicileri bekliyoruz her zaman. yeah okay. yeah